Sevgili Denizli halkı, değerli taraftarımız merhaba. Özellikle son üç günkü süreçle ilgili artık yeniden bir açıklama yapma gereği duydum. Burada işler öyle hızlı ilerliyor ki artık sanırım her gün açıklama yapma gereği duyacağız. Şuradan başlamak isterim. Şu meşhur doğalgaz konusu. Evet, ben de rahatsızım. Koskoca Denizlispor, taraftarımız, hepimiz biz de dahil işi gücü bıraktık, gaz bekledik. Ama inanın bu basit bir mesele değil, gaz meselesi. Öncesini zaten anlattık basın toplantısı. Son iki üç günkü gelişmelerden bahsetmek isterim. Biz gaz borcumuzu ödemeye, yapılandırmaya, bir şekilde çözmeye hazırdık. Enerya da bize yardımcı oldu. Evet, gerildik, sinirlendik. Orada da bazı problemler oldu ama e, işin mahiyetini öğrenince tepki göstermemiz gereken yerlerin farklı yerler olduğunu anladık. Kısaca sizi şöyle özetleyeceğim. Biz normalde bu gazı iki gün önce açtırabilirdik. Ama maalesef bir yüzsüzlük var. Öyle bir had safhaya gelinmiş ki, şöyle anlatacağım size. Devlet büyüklerimizin, evet valimizin, belediye başkanımızın, milletvekillerimizin ismini kullanarak bize şu şekilde yaklaşılmaya başlandı. Dalga geçiliyor bu kulüple ve başkanıyla. İşte biz valimizin selamıyla, talimatıyla, belediye başkanımızın selamı talimatıyla, vekilimiz, işte birçok yani iş adamlarımız, örneğin gaz konusu, şehir dışından bir şirket, sonra böyle bir şirketin olmadığını öğrendik biz, iz yok. Birisi arayıp biz vali beyimizin, işte devlet büyüklerimizin, belediyemizin iki üç yer yaptı yani bunu bize. Ee, gaz faturamızı ödemek istiyoruz bu şekilde. Biz de hay hay dedik, bekliyoruz, Enerji'yi arıyoruz, ödendi mi? Karşı taraf arıyor, biz ödemeye hazırız şu an, Enerji bize sorun çıkarıyor diyor ama mahiyetini öğrendik ki Enerji'nin bir sorun çıkarttığı yok. Enerji normal prosedür uyguluyormuş yani. Orası da haklıymış yani, gidince anladım. Enerji'ye farklı konuşuyorlar, biz işte e, ödemekten vazgeçtik diyorlar aynı anda. Bir saat sonra beni arıyorlar, biz ödemeye hazırız ama bizi Enerji reddediyor diyorlar. Velhasılı kelam iki gün boyunca böyle artık Denizlispor Kulübü'yle dalga da geçtiler. Gazınızı ödeyeceğiz, kapattıracağız hesabı. Biz de hay hay dedik, tamam siz gazı halledin madem. İnandık ya, açık konuşalım, inandık yani artık kimseye de inanmayacak bu gidişle. Bunu beklediğimiz için iki gün gazımız gecikti. O vicdansızlara sesleniyorum. Dalga geçen o vicdansızlara sesleniyorum. Kimler olduğunu da biz fark ediyoruz, kim olduklarını biliyoruz. Denizlispor Kulübü'yle kimse alay edemez. Başkanıyla da alay edemez. Denizlispor Kulübü'yle kimse alay edemez. Şimdi artık video çekeceğiz bu gidişle. Yapacak bir şey yok. Yazdıklarım da yanlış anlaşılıyor. Bilinçli olarak provoke edilip farklı haberler servis ediliyor. Neymiş? Yarı yolda bırakıldık, kandırıldık. Ben bunu belediye başkanımıza, valimizi kastetmiyorum. İşte bu aradaki çapulculardan bahsediyorum yani. Kandıran bunlar. Valimizin, belediye başkanımızın, büyüklerimizin adını kullanarak.
Büyüklerimiz konusuna gelince elbet sabır, elbet sabır. Biz hemen ikinci gün belediye başkanımız, valimiz el atsın burayı kurtarsın modunda değiliz. Yavaş yavaş bu güveni sağlayacağız. Bunun da farkındayız. Ama artık kendilerinden ricam, artık güvenin bize. Basın toplantım, cumartesi günü yaptığım basın toplantım. Anlattıklarım buzdağının görülen yüzü. Artık bir savaşa başladığımızın deniz halkı ve büyüklerimizin farkında olması lazım. Bakın normal şartlarda benim savcılığa gitmem lazım. Veya bu işlemlerle ilgili devam etmem lazım. O kadar çok daha bir şeyler var ki burada anlatacağım size. Gidemedim ama bir hazırlığım var. Avukatları hazırlattırıyorum. Savcılıkla bağlantı halindeyiz. Gidemedim. Niye gidemedim? Çünkü biz böyle gaz gibi angarya konularla uğraşıyoruz burada. Yarın belki başka bir problem çıkartılacak burada bilerek. Yani bilerek, bilerek biz bir şeylerle oyalanıyoruz ve Denizlispor'un sonu getirilmeye çalışılıyor. Gaz problemini böyle çözdük. Şimdi ben size mesela bir iki gün bu gelişmelerden bahsedeceğim. Şimdi bana ihbarlar gelmeye başladı. İşte altyapı konusu, orası burası, kulüpteki yolsuzluklar, şunlar bunlar. İnsanlar da dolmuş aslında. Bunun farkındayım ben. İhbarlar gelmeye başladı. Biz tabii belgesi olanlar ölçüsünde artık başvuracağız. Duyumlara baksanız facia zaten. Oyuncu transfer pazarlıklarında dönenler, maçlarda başka pazarlıklar, bunlar yeri zamanı kanıtları oluşturulunca hepsi savcılıkla paylaşır. Biz hukuk üstünden yürüyeceğiz. Bunda sıkıntı yok. Örneğin size bir bilgi vereceğim şimdi. Bana bir duyum geldi. Biz burada polis tutuyoruz. Allah razı olsun. Ha, bu arada şunu söylemek lazım. Bunu unuttum, kusura bakmasın kimse. Biz devletimizi, belediye başkanımızı, valimizi arkamızda görmek istiyoruz derken şimdiye kadar hiçbir şey yapmadıklarını kastetmedik. Elbet biz bu vatandaşıyız bir kere bu ülkenin, bu milletin çocuğuyuz biz. Desteklerini tabii ki görüyoruz. Burada polis abilerimiz, arkadaşlarımız bekliyor sağ olsun. Yani valimizin, devletimizin desteğini tabii ki burada görüyoruz biz. Burada hukuk var. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Tabii ki kural kaide. Belediye başkanımız kusura bakmasın. E, sorunlardan bahsettiğimiz için olumluları bahsedemedik. Evet, belediyemiz buraya bizim iaşemizi veriyor. Çocuklarımızın yedikleri ekmekler, yemekler belediyemizden geliyor. Maçlara biz belediyemizin otobüsüyle gidiyoruz. Yani hiçbir şey yapmıyor değil buraya belediyemiz, devletimiz. Allah razı olsun. Ama bizim tabii ki tırnak içindeki ricamız artık daha fazlasını bekliyoruz. Olağanüstü durumlar yaşadığımız için. Yoksa bizim devletimiz de arkamızda, belediyemiz de arkamızda, herkes arkamızda. Bunun farkındayız. Biz sadece artık bunun daha yüksek, daha yüksek bir seviyede olması gerektiğini söylüyoruz. Gerçekten inanılmaz günler yaşıyoruz. Şimdi mesela son ihbara geleceğim size. Ben bu tesislerde, Denizlispor tesislerine personel olmayan, futbolcu olmayan, tamamen yabancı bir kişinin ve tırnak içinde bir iddiaya göre aranması olan bir kişinin burada kaldığını öğrendim ya. Biz buraya polis dikiyoruz güvenlik için ama benim üst katımda Yine tırnak içinde iddia. Aranması olan bir kişinin burada olduğunu öğrendim ya. Dışarıya polis tutsak ne olacak? Adamlar her yere sızmış kardeşim. Biz bunlarla mücadele ediyoruz arkadaşlar. Biz dışarıdan gelişleri engellemeye çalışırken içeride zaten bir şeylerin olduğunu öğrendik burada. Ya dışarı kapıyı tutsak ne olacak ya? İçerideymiş adamlar ya. İçeride ya. Ben bunu öğrendim ve emniyet birimlerine haber ettim biraz önce. Şehir dışındaydım. Daha doğrusu bir ilçemizdeydim. Destek arayışları için. Bunu öğrendim, hemen polis birimlerine haber verdim. Bir şekilde personellere ulaştım ama ihanet burada had safhada. Yani ben şunu diyeceğim size. Biz burada kalırız gideriz ayrı bir şey. Buranın gerçekten duvarlarının dahi artık köpüklerle yıkanması gerekiyor. Hemen bu duyulmuş. Benim bunu öğrendiğim, polislere ihbar ettiğim öğrenilmiş. Bir şekilde bu kişi buradan kaçırılmış, götürülmüş. Müdahale edemedim ben buraya. Ee, G B T'de yapamadık, müdahale edemedim. Maalesef durum bu. Yani Denizlispor artık batmış, boğazına kadar batmış. Sadece ekonomi değil ya, yani illegalite, her şey burada. Biz burayı temizleyeceğiz. Denizli halkına söz veriyorum. Direnebildiğim kadar direneceğim. Ama tekrar diyorum. Artık daha çok devletimizin, belediyemizin desteğini arkada hissetmek istiyoruz. Ya ben direkt maddi bir destekten de bahsetmiyorum aslında. Artık şu randevu taleplerimize cevap verin lütfen. Sayın Belediye Başkanım, valim yanınıza gelelim. Bu gençlere, buraya bize sahip çıkın. Yani başından beri bunu anlatıyorum. Yani hala mı bize bir güvenceniz yok? A Ş konusu mesela. Hala içinizde şüphe varsa. Biraz önce telefon ettim mesela. İşlemlere başlattık. Fesih edeceğim. Fesih edeceğiz yani. Burayla artık bu illegalite, bu illegal yapının bir bağı kalmasını istemiyorum. E neymiş? Eski başkanımız, bozmayayım gene hadi ağzımı, eski başkanımız o gün açıklama yaptım bir saat sonra veya belki aynı anda gelmiş buraya odada bir fotoğraf vermiş, ben buradayım. Kesinlikle kabul etmiyorum. Bu tesislerde artık Denizlispor futbolcuları, yöneticisi, personeli hariç birisinin gelmesini, hele bir de bir odayı işgal edip ben buradayım mesajı vermesini istemiyorum. A Ş'nin de yönetim kurulu başkanı benim. Cumartesi günü de söyledim. A Ş'nin adresi farklı bir adres. Burası Denizli Haluk Ulusoy tesisleriyle bir alakası yok. Birinci çıkış noktamız zaten burası. Buraya gelmelerini gerektirecek bir durum yok. İki, şu an sadece A Ş'de hissedar konumundalar. A Ş'nin de yönetim kurulu başkanı benim. Ve ben yetkime dayanarak kısa süre içinde bu A Ş'yi feshedeceğim. İşte tekrar başa dönüyorum. Sevgili taraftarımız Denizli halkı. Böyle biz gaz kesintileriyle, kaoslarla, kavgalarla, bunlarla uğraşıp uğraştığımız sürece bu işlemler gecikecek. Tabii ki mali problemler. Şimdi sabahtan beri ben para bulmaya çalışıyorum. İşin aslı durumumuz ortada. Finans sağlamaya çalışıyorum. E bunlarla uğraştıkça bu işlerin üstüne gidemiyorum. Sıkıştık. Personelimiz tehdit altında. Şantaj altında. Yönetimimiz tehdit ediliyor.
Borçlar yansıtılmaya çalışılıyor. Birebir tehdit ediliyor. Yönetimi zor tutuyorum şu an ben burada. Hani geçen gün de dedim, adamlar da haklı. Zor tutuyorum herkesi burada. Güven vermeye çalışıyorum. Ama benim verdiğim güven bir tarafa, bir tarafa kadar. Artık arkamızda devletimizin, milletimizin yani deniz halkının da desteğini tam olarak hissetmek istiyoruz burada. Gerçekten zor günler yaşıyoruz burada. Son olarak doğalgaz konusunu şöyle bitireyim merak edenler için. Bize herhangi birinden bir destek gelmedi. Yönetim olarak, kulüp olarak gittik. Kendi imkanlarımızla görüşmeyi ben yaptım. Yardımcı oldular sağ olsun. Bir miktar bir şeyler ödedik, ödeme planı sunduk. Bu şekilde hallettik. Yani hala yalnızız. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Acil müdahale gerekiyor ve buna şu an bunu konuşurken karar verdim. Kimse kusura bakmasın. Sırdı bu. Birçok kişiye söylemiyorduk. Ama sanırım birkaç futbolcumuz da artık öğrenmeye başlamış bu durumu. Acil bir ay içinde bir dosyayı halletmemiz gerekiyor. Halledemezsek altı puanımız daha silinecek. Bir yandan bu mücadeleyi verirken zamanlamaya bakar mısınız? Ve bu bilmiyorum prosedür nasıl işliyor. Bu dosya bize benim basın açıklaması yaptığımdan bir gün sonra geldi. Sistem işliyor, bir şeyler işliyor. Yine ben günahını almayayım. Belki önceden geliyormuştur ama zamanlaması müthiş diyelim artık. Maalesef bir dosya yüzünden altı puan silinme tehlikesiyle de karşı karşıyayız. Bizim derdimiz şu an ekmekti, açtı burada. Sportif faaliyette ama gerçekten artık daha büyük sorunlarla karşı karşıyayız. Bir şekilde bu dosyayı halledemezsek altı puanımız daha silinecek, emeklerimiz boşa gidecek, canım yanıyor, canımız yanıyor. Her yerden saldırı, saldırı altındayız. Bir şekilde artık ne yapılması gerekiyorsa yapalım. Ben direniyorum, ben tekrar diyorum, özür dilerim yine uzattım. Sportif faaliyet bir gün biterse ki bu bizden dolayı olmayacak. Ben pes edip istifa etmeyeceğim. Ha bir gün tamamen paramız biter artık yapacak bir şey olmaz, ne yapayım derim. O ayrı. Ben buradayım, direneceğim. Bir şekilde personel sayısı düşer. Ee, personel deyince artık onların da yüzüne bakamıyorum. Maaşları şu bu konusu, yani çay istemeye çekiliyorum burada ama en azından bir iki kişi kalırız burada. Tasarruf ederiz. Belki ofisi bir yere taşırız ama bu Denizlispor Kulübü yaşayacak. Yaşayacak bu Denizlispor Kulübü. Sportif faaliyet bitse dahi ben buraya oturacağım. Dediğim gibi sosyal medyada yazdım. Dosyaları çalışacağım. Hazırlanacağım. En azından şerefimizle düşeriz veya düşürülürüz. Düş, düşmeden çok düşürülmeye gidiyor bu işin sonu artık saldırılardan dolayı. Şerefimizle düşeriz. Gelecek sezon hazırlanırız. Dosyaları temizleriz. Yolsuzluklara bakarız. İlle belli kişilere hedef almayacağız yani. Komple abi. Komple. Bu kulübe kim zarar verdiyse, kim yolsuzluk yaptıysa, bu kulübün emeğini, parasını yediyse dosyaların üstüne gider. Temizliğini yaparız, temizliğimizi yaparız, baştan başlarız. Pes etmek yok. Tekrar çağrım, çağrımı yineliyorum. Kimse de beni koltuğa oturdu kalkmıyor demesin. Hala yineliyorum. Gelsin buraya birileri bir şeyler yapsın, ceketimi ilikler, bu koltuğu veririm. Ama bana birileri geliyor, birileri geliyor.
Kalkarsan ben şu parayı veririm. Kalkarsan ben şunu yaparım. Hayır, ben bu vaatleri çok gördüm. Çok gördük. Haftada biz haftada bir burada başkan mı değiştireceğiz biz? Yani şuna döndü artık olaya, bir turda ben bineyim. Ya bu nedir arkadaş ya? Nedir ya? Koskoca Denizlispor ya. İstikrar istiyoruz artık burada. Destek istiyoruz. Hepinize iyi günler dilerim. Mücadelemiz devam ediyor.